Arkadaşlar, Roblox oynayacağız bugün sizlerle. Ama hangi oyunu oynayacağız? Oynayayım? Hı. En sevdiğim ya, en sevdiğim oyunlardan birisi Çılgın Asansör. İlk defa tabletten şey çekiyorum, oyun videosu çekiyorum. Bir uygulama sayesinde çekme, çekebilmeye başladım. Daha az önce indirdim.
Sorayım. Metehan, Oğuzhan. Çay mı limonata mı?
Çay. Arkadaşlar pardon, annem bir şey sordu da. Neyse. Normalde ben bir sürü kez telefondan video çekerim ama telefona bayağı bir böyle kaliteli bir telefondan bayağı bir kaliteli videolar yapamadığım için bu uygulamayı indirmek istedim. Arka, arkadaşıma sordum sonradan. Arkadaşımın kanalında da abone olmayı olursanız çok sevinirim. Çok sevinirim. Kuzey yedi yüz on iki. Kuzey yedi yüz on iki.
Çocuklar kahvaltı hazır.
Anne video çekiyorum. Pardon arkadaşlar. Evet, karanlık oldu. Meşale işte. Baba. Ve oyuna başlıyoruz. Tövbe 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 tövbe. La. Abi özür dilerim abi. Abicim ayıp oluyor. Şükür. Ay korktum be. İnşallah bu sefer iyi bir şey çıkar.
Oğuzhan.
Hmm.
Oğuzhan. Tuvaletteyim.
Açıldı mı? Ha, açılmış. Bu hangi oyun? He, Slenderman mı? Evet, Slenderman oyunu mu? Evet, Slenderman. O zaman ben balkonlu eve geçeyim. Lan bu ev balkonlu değilmiş. Lan hadi başka eve kanka. Hadi başka eve kanka. Heh, o zaman bu evde balkon vardır. Ya bu evde nasıl yok ya? Heh, geldi bizim gerizekalı. Heh, geldi bizim. Sen, siren kafalı. Siren kafalı beyinsiz. Heh, düştü. Ne oldu? Bir şey ama. Heh. Ya Yavuz bak o, o değil de. Lan bayağı bir şey geliyor. Lan adam çıplak gelmiş. Lan adam denize mi girecek? Ne? Altında da mayo yok ki. Ay neyse. Ben bu oyunda buraya saklanacağım. Bu oyun çok kötü ya. Kanka ben burada değilim. Ben başka bir yerdeyim. Ben başka bir evrendeyim. Ben başka bir evrendeyim. Öldüm öldüm. Kanka. Kanka beni bırak. Neyse. Burada, burada ölümümüzü bekleyeceğiz. Ben buraya geçeceğim. Heh. Şükür bu oyunda da zarar gelmedi. Hoppa. Zıpla yine çekirge. Hopla yine çekirge. Arkadan da şarkı geliyor, çok iyi. Kardeşler ben size demedim mi kaç kere bu bodrum katına tıklamayın diye. Şuradan başımıza kötü şeyler geliyor. Ay, ben size demedim mi başımıza kötü şeyler gelir diye. Ay, bodrum katına tıklamayın diye. Alın şimdi mekanına atıldık. Bu ne? Bura, lan domuz şeyine geldik.
Lan domuz. Lan kaç domuz mı? Lan kaç. Lan kaç. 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 Kaç lan. Ben bir domuz. Ve sakin sakin samanlarımı yiyorum. Lan ben mi samanı yiyorum, saman mı beni yiyor belli değil lan. Herhalde Saman Bey beni herhalde Saman Bey beni yemek istedi. Ya bu etrafta mor oldu bir delirdi ya etrafta. Lan. Lan. Saman Bey birisinin iki tane kişi yemiş. Neyse ben üçüncü olacağım. Bu Saman Bey gece. Aa, Saman Bey beni yuttu. Sonra asansöre gönderdi herhalde. Neyse. Kardeşler ben size kaç kere söyledim bodrum katına basmayın diye. Ay, başımıza kötü şeyler gelecek. Ama ben size ne dedim? Arkadaşlar kötü bir ses geliyor mu? Lan kim güldü lan? Kim osurdu lan? Lan kim osurdu lan? Bak yine osuruyor. Orada canavar gördüm. Altıma açtım. Altıma. O, o ne lan? O, o ne? Beni çıkartın buradan. Bak yine bodrum katına basmışlar. Gene aynı yere gideceğiz. Allah'ım sen bana sabır ver. Bunlar bana sabır veremiyor bari. Bari sen bana sabır ver Allah'ım lütfen. Neyse. Adam bıçak çıkardı lan. İçeri geçin lan, adam bıçak çıkardı. Adam bıçak çıkardı lan. Neyse ben buraya geçeyim. Adamın geçeceği yer. Hı.
Atma. Ya, tamam gülme artık, gel. Gel artık, bıktım ya. Bu ne? Saçma saçma gülüşler. Ay bıktım ya. Mum havada uçuyor. Havada uçan mum. Mesela havada uçan meşale. Neyse. Herkese yakacağım. Gel yakacağım seni. Seni zaten bir, senin bir gözünü yaktım. Senin bir gözünü yaktım. Biraz daha yan. Biraz daha yan. Adam yok oldu. Adamı yaktım, gerçekten full yaktım. Neyse. Aha bir aha olayların zortladığı yere geldim. Olayların zortladığı yer çok kötü bir yer. Ya kafamı bilmeyin. Ben yok. Ses gerçek geliyor, korkuyorum. Oh be. Gitti. Oh be, şükür gitti. Adamın kolu bizim yanımıza geldi. Yo puppet ya. Pop. Puppet. <laughs> Ben bizim mekana gitmek istiyorum ama neyse. Uçuyorum. Lan buraya çıkmışım ben.
Aşağıdakiler şu anda ehe oluyor. Ha, bu botlardan olsalardı hiçbir şey olmazdı. Bu botlar zıplatıyor. Yalnız ben buraya ilk defa çıktım da ben buranın turistiyim. <laughs> Ya arkadaşlar bodrum katına tıklamayın dedim ben size. Ben size bir saniye önce ne dedim? Ben size bir saniye önce ne dedim arkadaşlar? Hayır, bodruma tıklamayın. Ha, gene mi? Ha, saman beni yesin. Samanı yiyorum. Çığlık attı lan domuz. Domuz çığlık attı. Çekilin ben çıkarım. Ben ilk önce ben çıkayım, sonradan siz çıkın. Ben de buradan çıkarım. Neden buradan çıkılmıyor? Çekilsen. Adam çekilmiyor ki. Neyse şimdi herkesi yapacağım. Ama bu ayıp oluyor. Lan ben, lan ben size bir saniye önce ne dedim? O bodrum katına tıklamayın dedim. Siz ne yaptınız? O bodrum katına tıkladınız. Bakın hala tıklıyor. Yazıklar olsun. Gençlik bitmiş. Ben korkmaya başladım.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz kanala be- beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Ve beğen tuşuna tıkladıysanız da abone olmayı unutmayın. <laughs> Abone olduysanız da bildirimleri açmayı unutmayın. İşte her şeyi yapın. <laughs> Neyse, herkese bay bay. Bay bay.